Demet'ten Esintiler kanalından merhabalar. Bu videomda muzlu magnolia yapacağız. Bir paket kakaolu bisküvi kullanacağım ben bu tatlı için. Sizler elinizde hangi bisküviler varsa onları kullanabilirsiniz. Bisküvilerimi ikiye bölüp ufak parçalar haline getireceğim. Bisküvilerim hazır ve muzlarımı dilimledim. bir litre sütümü uygun tencereme aldım. iki yemek kaşığı unumu ekliyorum ve üç yemek kaşığı nişastamı ekliyorum. bir yumurta sarısı, bir su bardağına yakın toz şekerimi ilave ediyorum. Ve tüm malzemelerimi ocağa almadan karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağıma alıyorum. Ocağıma aldıktan sonra da malzemelerimi asla karıştırmayı bırakmıyorum. Yoksa muhallebim düzgün ve pürüzsüz kıvam almaz. O yüzden kaynayana kadar, koyulaşana kadar karıştırmamız gerekiyor. Muhallebim yeterince koyulaştı. Ocaktan aldım ve ilk sıcağını çıkarmak için yine bir iki karıştırıyorum. Muhallebimin içine bir yemek kaşığına yakın margarin kullandım. Eğer sizlerde varsa tereyağı kullanabilirsiniz. Bir paket vanilya ekliyorum ve bir paket krema ekliyorum. Kremanız da yoksa bunu da ilave etmeden de bu tatlıyı yapabilirsiniz. Tüm malzemelerimi ekledikten sonra yine iyice çırpıcı yardımıyla karıştırmaya devam ediyorum. Elimde bulunan geniş bardaklara bu tatlıyı yapacağım. Öncelikle muhallebimi ekliyorum. Daha sonra ufak parçalara ayırdığım, böldüğüm bisküvilerimi ilave ediyorum. Ve bisküvilerin üzerine kenar kısımlarına muz dilimlerimi bu şekilde diziyorum. Bunları dizdikten sonra tekrar en üstüne muhallebiyi ilave ediyorum. Ve elimle bir iki salladıktan sonra şekil alıyor. E, muhallebimizin kıvamı bu şekilde olmalı arkadaşlar. E, ve bunun üzerine yine kakaolu bisküvilerimi ilave ediyorum.
Birinci kasemi yaptım ve ikinciye geçtim. Yine en alta muhallebimi ekledim. Bunların sırası çok önemli değil. İsterseniz bisküviyle de başlayabilirsiniz. E, fakat muz dilimlerinizi veya çilekli de oluyor. Çilek dilimlerinizi mutlaka bisküvi koyduğunuz sıranın üzerine koymanız gerekiyor. Eğer muhallebinin üzerine koyarsanız e, muz dilimleriniz muhallebinin içine girecektir. O yüzden bu şekli almayacaktır arkadaşlar. Ve diğer kasemi geçtim gördüğünüz gibi yine en alta muhallebimi koydum. Sırasıyla bisküvilerimi koydum. Şimdi yine muz dilimlerimi kenar kısımlarına doğru aralıklı olarak diziyorum. Ve onun üzerine yine muhallebimi ilave ediyorum. Muhallebinin üzerine yine kakaolu bisküvilerimi koyacağım. İlk başta şekillendirmesinde birazcık zorlanabilirsiniz. Daha sonra eliniz alışacaktır ve bu şekillendirmede hiç zorlanmayacaksınızdır. Ee, bu muzlu magnolia hafif sütlü bir tatlıdır. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Ve kalan diğer kuplarımı da bu şekilde yapmaya devam edeceğim. Bu ölçülerle ben de toplamda beş tane bu geniş bardakta tatlı çıktı. En üstlerine de yine muz dilimleriyle süslemeyi tercih ettim. Deneyecek arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Destek için ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her zaman sağlıklı kalın.